29 Temmuz 2024 saat 16.57. Öncelikle hoş geldiniz. Hakkın yolundan yürüyenlere selam olsun. Selam olsun kalbi güzel ahilere. Kerametlerin Rabbimizden geldiğini söyleyin onlara. Manayı hatırlatın, nasıl güzel olduğunu. Kendinde hiçbir şey olmadığını defayetle anlattın. Kıyam etmenin ne demek olduğunu anladığını düşünüyoruz. İnancın nasıl iradeye müdahale etmemen gerektiği konusunda seni uyarıyorsa, inandığın yolda kimseye karşı kendini ispat etmek zorunda değilsin. Kavminizin sizden beklediği ispat, kendilerinde de olduğunu bilselerdi, kendi özlerine dönmek için çabalarlardı. Zira ne yaparlarsa yapsınlar, Rabbimizin hiçbir ispata ihtiyacı yoktur. İspat isteyen kendi özüne dönse görecektir hakikatleri. Hakikatler özünüzde dedik. Karanlığın içinde kaybolmayın. Karanlık deyince ne anlıyorsunuz sizler? Rabbinizin gösterdiği yolda yürümek aydınlıktır. Bilinmezlik içinde ne yaptığını bilmeden, kendini kötülüklerin içinde kaybeden, karanlığın içinde durmadan yol alan gaflet içinde değil midir? Gaflet sizi kendine öyle çeker ki kendinizi hiç beklemediğiniz anda karanlıkların içinde buluverirsiniz. Bunca zaman neden hakikatleri görememişim diye hayıflanırsınız. Hayıflanmak ne de kötüdür. Kendine azap edersin. Azap edince ruhuna, ruhunun ışığını da söndürürsün. Ruhundaki ışığın Rabbinden gelen nur olduğunu bilseydin, ışığını söndürmez, çoğaltmak için çabalardın. Çabayla büyüttüğünüz ışığınız, inancınızın büyümesi ve kendi yolunuzdaki engellere rağmen inancınıza sahip çıkıp dirayetle inancınızda sadık kalmak manada yolunuzu aydınlatır. Aydınlığın içerisinde bilinmeyenler, üstü kapalı olan hakikatler, karanlığın içinde gizlenmiş olan gerçekler ayan oluverir birer birer. Kavminizin karanlığın içinde kaybolması, hakikatlerin üstünün kapanmasından dolayı. Karanlığın içinde açan çiçekler olun. İnancınızı dirayetle koruyun. Işığınız sönmediği sürece kendinizi kurtaranlardan olursunuz. Kendinizde hiçbir şey olmadığını defayetle hatırlayın ve hatırlatın. Kerametlerin, faziletlerin tek sahibi Rabbimizdir. Kerametlerin Rabbimizden olduğunu kendinize sürekli hatırlatmanız Rabbimizi mutlu eder.
Kalbinizi arındırın. Arınan kalpte kibir, kin, nefret, küslük ve korku olmaz. Oluyorsa kalbinde bunlar, karanlığa çekiliverirsin. Kalbinin sesini duyuyorsun, endişe etme. Kelamları iletesin kavmine. En başında da dediğimiz gibi Hakk'ın yolundan yürüyenlere selam olsun.